Şimdi burada strafor var. Bir tane daha. Bir tane kovan kaldı. Onları da çekeyim videosunu. Bırakacağım. Bu kovan ilk bölmelerimden de arkadaşlar. Bu kovan ilk bölmelerimden. Fakat bunlardan şey almıştık. Bölme aldık tabii. Geliştikçe bölme aldık. Bu arının mevcudu iyi arkadaşlar. Dış çerçevenin dışında da arı var. Güzel bunun arısı. Ona da şurup vermişiz. Şurubu iyice tiftiklemişler. Bu arılar yavru atmıyordu bu straforlar. Sonradan yavru attılar. Bir arı önemli arkadaşlar. Bir çivi ne demişler? Bir çivi bir atı, bir at, bir yiğidi bir yiğit, bir orduyu demişler. O yüzden bir arı önemli. Bu ölmüş. Takılmış orada. Evet, bu arının mevcutu iyi arkadaşlar. Güzel maşallah. Bir zamanlar petek de örmüştü straforun altına. Arkadaşlar çok güzel. Şuraya bakar mısınız bala? Maşallah subhanallah. Bu tarafta fazla yok ama arısı da var burada biraz.
Bu straforları çok dar yapıyorlar arkadaşlar. Ölçülerini. Bu çerçeveler aslında en ideal ölçü çerçeve. Öyle 48 falan da değil. Ama yine de bu strafor kovana sıfıra sıfır sıkı sıkı duruyor. O yüzden çıkmıyor arkadaşlar. Burada birazcık kapalı yavrusu varmış. Az bir kapalı yavrusu var. Mevcudu gayet iyi arkadaşlar bu kovanın. Şu taraftan yapalım. Şimdi çıkartalım. O anamızı da gördüm arkadaşlar öbür tarafta. O burada da güzel kapalı yavrusu var. Bakın çok güzel desen gibi. Yavru deseni çok güzel arkadaşlar. Allah'ın izniyle varroa sorunu yok. Çünkü yavru varroa sorunu olan arılarda böyle yavru deseni olmaz. Çatallı çatallı olur. Evet, burada da gayet güzel yoğun arısı var arkadaşlar. Güzel de balı var. Ya bu straforlar var ya. Yani ellemek bellemek ölüm ya. Yani marka ismi vermeyeyim ama baş harfi A ile başlıyor, öyle söyleyeyim. Sonra bir de başımıza mahkeme açarlar. Yani 5 para etmez bence. Artık Almanya'dan mı geliyor, Amerika'dan mı bilmiyorum. Ben az söyleyeyim, siz çok anlayın. Boyutları hiç güzel.